Seyyanen artışla emekli aylıkları belli bir değere ulaştırılmalı. Bunun üzerine seyyanen artış yapılmalı. Aynı zamanda seyyanen artışın dahi hakkaniyetli, adaletli olmadığını intibakla beraber yatırılan prim gün sayısına göre, yaşa göre, sigortalılık süresine göre aslında bir intibak öncelikle yapılmalı. En altta 16.881 lira alana 10.000 lira, 40.000 lira alana 10.000 lira seyyanen artış yapmak da hakkaniyetli değil. Çünkü yatırılan primler farklı.
Tam burada evet, tam da yerine geldi konu. O yüzden hemen sizi böyle bir sözünüzü balla kesmiş olayım. Çünkü ilginç bir öneri geldi AK Parti'den. AK Parti eski milletvekili ama hala AK Parti'de aktif bir isim. Ben onu hemen paylaşmak istiyorum sizinle. Ona göre yorumlayalım isterseniz. Şimdi AK Parti eski milletvekili Ali Turan diyor ki Özgür Bey, emeklilere diyor bir refah payı diyor verir diyor Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan %20 olarak verir diyor ama şöyle de bir çağrıda bulunuyorum diyor. Az maaş alana az, yüksek maaş alana yüksek maaş alana az, az maaş alana yüksek zam yapılsın diyor. Hatta milletvekillerine, bizlere de diyor gerekirse hiç yapılmasın, en düşük emekli maaşı bizim zamlarımızla arttırılsın diyor. Bana verilmesin, düşük alana verilsin ama diyor yüksek maaş alana daha az zam yapılsın, işte az maaş alana, ama bu da haksızlık değil mi yani?
Yani şöyle bir şey. Şimdi ben bir tıpla ilgili kalkıp yorum yapamam. Hukukla ilgili yorum yapamam. Sporla ilgili yorum yapamam. Herkesin bildiği konuyla ilgili yorum yapması lazım.
Evet.
Sayın Ali Turan, o da kendi fikirlerini ortaya koyuyor. Herkesin fikirlerine de saygı duyuyorum. Ama neyi bilerek söylüyor? Mesela konunun içinde olmadan yapmış oldukları yorumlar sisteme zarar veriyor. Şimdi sosyal güvenliğin bir sistemi var. Yatırdığınız primler, devletin kasasına giren para, kayıt dışılık, kayıt dışılığı ortadan kaldırma, daha yüksek rakamlarla çalışan kişilerin devlete katkısı. Yani şimdi bunların hepsini beraber değerlendirmeden Ali Turan'ın açıklamaları yani kafasına göre bir açıklama. Yani içinden geçeni söylemiş olabilir. Ama şimdi birisi 40 bin lira alıyorsa uzun süre çalışmış, yüksek primlerle hem sigorta ödemiş hem vergi ödemiş. O kişiyi niye cezalandırıyorsunuz?
Tabii.
Öyleyse bizim ülkemizde şöyle bir durum olur. Mesleğini çok iyi biliyor. Yetiştirmiş ya, meslekte kendini yetiştirmiş. Eğitim, okula gitmekle değil, meslekte de kendini insanlar yetiştirebilir. Okumamış ama meslekte kendini yetiştirmiş. İyi maaş alıyor. Bu kişinin brüt rakamları yüksek, primleri de fazladan yatırılmış.
Ona diyorlar ki öyleyse biz sana daha düşük zam yapalım. Neden? Diğer alttakiler. Alttakiler de mesleğe yeni girmiş, düşükten yatırılmış, asgariden yatırılmış. Şimdi o kişi o mesleği öğrendi diye, bildi diye, daha çok çalıştı diye, hak etti diye, daha fazla vergi ödedi, daha fazla sigorta primi ödedi diye onu cezalandırmak akıl işi değil bence.
Bence de.
Bunlar da bu işin içinde olmayıp dışarıdan yanlış yorumlar. Belki kötü niyetli değil. O da kötü niyetli değil. Bir şeyleri yapmak için işte bir şeyler söylemeye çalışıyor ama bu söylediğinin aslında bir yararı yok. Sisteme de bir yararı yok. Bu tür açıklamalar sisteme de zarar verecek açıklamalar.
Yani. Şu refah payı ile refah payı.
Yani
Hı hı.
yatırılan prim, yaş, sigortalı olma dönemi, yani bunların hepsine bakılması gerekerek bir intibak yapılması gerekir. Mesela geçen programda söylemiştim. Eski Çalışma Bakanı Bursa Milletvekili Sayın Faruk Çelik mesela konuya daha hakim olan birisidir. Eski bakandır kendisi ve düşük emekli aylıklarını biz bir intibakla çözebiliriz diyor.
Hı hı.
Bakın olayı bilen kişinin açıklamaları farklı. Olayı bilmeden kişinin yaptığı yorumlar, o kişi olayın içinde değil, bilmeden yanlış yorum yapıyor aslında.
Evet, doğru değil. Ama bu arada tabii dediğim gibi sonuçta AK Partili, AK Parti'de yine önemli bir isim. Bir refah payının gelebileceğini ifade ediyor. Cumhurbaşkanı'nın vereceğini, en düşük emekli maaşının ise 20.000 liranın altında olmayacağını, Cumhurbaşkanı'nın vereceğini bunu düşünüyorum diyor.
İşte 20 bin liranın altında olmayacaksa şu anda 22 bin en düşük emekli aylığı 16.881 lira, %18.7'yi verirseniz 20 bin lira oluyor tam 20.037 lira.
Bunlara yani.
Öyleyse devlet memurlarına yapılan artış oranında artış yapılabilir. %18.7 ama bakın bu oransal artışların emekli aylığına bir faydası yok.
Yok.
Alım gücü değerini arttırmaz. Bu kişilerin zaman içerisinde kaybettiklerini telafi etmez.
Tabii. Tabii, kesinlikle. Yani bunu hep söylüyoruz zaten. Bütün her şeyin fiyatı güncellenirken sabit ve dar gelirlinin aylıkları güncellenmedi sadece. İşte o yeniden değerleme oranları yapıldı, şu yapıldı. Ya cezalar inanılmaz derece artmış durumda. Harçlar, noter masrafları, aklınıza gelebilecek her şey %40'ın üzerinde arttırıldı. En düşük işte %25-30 arttırıldı, arttırılıyor. Siz bahsetmiştiniz, borçlanmalar yine aynı şekilde işte Ocak'tan itibaren değil mi artmış olacak?
Mesela genel sağlık sigortası, bakın genel sağlık sigortası primini, genel sağlık sigortası, işsizlerin ödediği genel sağlık sigortası primini Kasım'dan aralığa girerken hükümet %100 arttırdı. %100 arttırdığı primi Ocak ayında bir de %27 arttırdı. Şimdi siz bakın işsizden aldığınız sigorta primi, genel sağlık sigortası primini bir ayda %100, ertesi ayda da ayrıca %100'ün üzerine %27 daha arttırıyorsunuz.
Ya.
Bir taraftan da Emekliye de %12,3.
Evet. Gerçekten hiç akıl alır gibi değil. Ya bu her ne kadar, şunu da söylüyorum ben, her ne kadar bu refah payı gelirse eğer çok emekliyi çok rahatlatmayacak, işte bir alım gücünü yükseltmeyecek belki ama yine de bugünlerde en azından gelecek olan hakikaten 1 liraya bile ihtiyacı var insanların. O küçük artış bile bana kalırsa önemli.
Önemli. Bence de önemli. Bence de önemli.
Yani o yüzden de umuyorum hani bununla ilgili bir adım atar Erdoğan ki hani atılacağı konuşuluyor. AK Partililer ve Milliyetçi Hareket Partililer de bunu çok
Bence en düşük emekli aylığı, şu anda en düşük emekli aylığı bir kere asgari ücretin altında kalmamalı. Yani artış oranları intibakla öyle hesaplanmalı ki en düşük emekli aylığı asgari ücretin altında kalmayacak şekilde hesaplanmalı ve asgari ücretin üzerinde çok kişinin emekli aylığı da asgari ücretin üstünde olmalı. Yani ortalama emekli aylıklarını da arttırmamız gerekiyor ki alım gücü değeri artsın. Adı üzerinde asgari bir ücret, en alt ücretin altında bir emekli aylığı çok mümkün değil bu rakamlarla geçinmek.
Yani. Evet.
Şimdi Ocak ayında kira artışlarını hep beraber göreceğiz. Rakamların nereye çıkacağını göreceğiz hep beraber Şebnem Hanım. Maalesef yani siz fiyatları çok fazla durduramıyorsanız o fiyatlara müdahale ediyorsunuz. Belki bir miktar geriye doğru çekiyorsunuz ama istenilen seviyelere çekemeyip ama ücretleri istediğiniz seviyeye çekebiliyorsunuz. Oraya çat diye müdahale edebiliyorsunuz. Ama diğer mal ve hizmetlere müdahaleniz kısıtlı olmuş oluyor. Oradaki artış oranı tamam geçen seneye göre daha düşük olabilir ama yine de yüksek. Neye göre yüksek? Aylıklara yapılan zamma göre yüksek.